Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Ee, geçen günlerde bana bir Surge çıktı. Gale'dan sonra Surge. Yani çok sevindim. Şuradaki göstereyim hemen. Şuradaki küçük kutudan bana Surge çıktı. Gördüğünüz gibi yirmi dörtteki küçük kutudan. Bir bastım dedim bir şey çıkmaz. Baktım Surge. Bir sevindim. Evet, şu an bana istek atanları hemen kabul edeceğim. Davetler. Davet yok. Atmak isterseniz herkesinkini buradan kabul ediyorum ben. Gördüğünüz gibi yüz yirmi yedi tane de arkadaşım var. Neyse, hemen Surge'ümüzü alıp hemen bir şeylerimize bakalım, biz görevlerimize. Arkadaşlar bildiğiniz gibi zaten bir güncelleme geldi ve görevlerde de değişiklik olmuş. Mesela eskiden on kez tekrar oyna seçeneği kullan gibi görevler yoktu. Bu şeyler yeni gelmiş. Yani sevdim, güzeldi. Şunu, ooo, şu modda oynamam lazım benim. Hemen şunu da girelim. Yeni gelmiş. Seçilmiş. Şunu vurup vurup. Hem bana hiç kimse buradan hasar veremez daha iyi. Kaçmam lazım. Şuraya gidin. Hadi bay bay. Arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Bunu yapanın ellerine bin sağlık. Allah. Kaçtım. Anne. Ya biliyordum ya. Tüh. Tekrar başla. Başladık mı? Buradakileri hemen alayım. Sonra biraz adamlara baskın yapacağım. Bekle, şarjörüm de olsun. Dolu şarjörüm. Okey. Aa, aa. Three bro. Yeter ama bro. Ne oluyor bro? Yok, ben bunu oynayamıyorum. Tek hesaplaşma açalım neyse. Şimdi hemen devam ediyoruz.
Yanımda kim var? Penny. Şunu hemen bir avlamam lazım. Gel bakayım buraya. Bak. Şu an beni tehdit edemezsin. Şunu hemen aldığımıza göre bir tane ultimizi atalım. Okey. Şurada da var bir tane kutu. Bunu da alalım. Vallahi yanlış attık. Poco var, onu da avlayacağım. Gel bakayım. Bak orada kutuyu almaya çalışıyor. İkisini de birden almam lazım benim bunların. Okey. Ama tik olmuş şunu. Gel bakayım buraya. Gel bakayım Jackie'cim. Selamun aleyküm. Jesse, yani sen de yürek mi yedin be kardeşim? Şu an en yüksekteyim. Gördüğünüz gibi hop bir yere değdiğinde kaça bölünüyor? altı. Evet. Daha demin gör. Aha. Nerede la bu? Pislik nerede? Bakıyorum hemen. Bakıyorum. Kontrol ediyorum. Sen de gel. O Allah. Aha gördüm. Şunu da alayım, gidiyorum onun yanına. Gel la buraya. Bak şimdi tek atacağım ya bak. Menzilim bu kadar uzun muydu? Yedilik. Mutluluğa doymak. Evet. Şu an mutluluğa doydum. Çok güzel. Bir. Tekrar oynaya basıp devam edelim. Hem görevlerimizden bir tane yapmaya çalışmış oluruz. Hem de kupa, kupa kasarız. Ya bu beni alır ya. Sahi diyorum bu beni alır. Gerçek diyorum, benim buradan kaçmam lazım. Topuklamam lazım benim buradan. Aa! Ver. Teşekkürler. Bunu da kır sen. Sen bunu da kır. <laughs> Bekle. Aa! Aa! Bak. Benim yanıma girmekle hayatın hatasını yaptın. Bekle, gel gel gel. Şu karları avlayacağım. Uş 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 uş. Dokuzluk. Bitmeden attık mı alalım şunları. Merhaba merhaba. Selamünaleyküm. Bekle. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Anne! Ya nasıl ya? Ya üf ya.
Puh. Savaş topu oynayalım bari. Savaş topunda Surge ile oynamayı çok seviyorum ve güzeldi. Nereye gittik ya? YouTube'a girmişiz. Çok pardon. Supercell, sana bu oyun çıkardığın için çok çok ama çok teşekkür ediyorum da. Şu yani biraz... Aa, aa, bu nasıl bir map? Bu nasıl bir map? Bu nasıl bir map ya? Bunda ilerlemek çok zor olması gerek. Bak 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 bak. Oğlum bunlar bizi gömer la. Bunlar çok iyi atıyor kardeş. Bak. Selam. Ben de bir tane atayım. Bekle, ben de bir tane döşmem lazım. Okey. Pislik yapma, at bana. Pislik yapma. At bana, pislik yapma. Öyle mi yapılır ya? Ben bunun kitabını okudum ya. Wild Surge. Ya! Ya sen çok çirkefsin ha. At bakayım. At bana doğru. Biz Nitali ile doğru gidelim. Okey. Burada sıra bana geliyor diyecektim ya. Aha. At lan. Ya öf. Bu bizim Nita oynamayı bilmiyor. Bekle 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 bekle. Ah bak böyle gol atılır. Nita duy beni buradan. Ya yok artık yavrum. Ya! Ben attığımda oradan direğe değiyor. Bu nasıl bir hilekarcılık? Neyse. Çıktık. Şu an bir dükkana bakalım. yetmiş sekiz taşımız var. Oo! Son şans ve yetmiş dokuzdan kırka düşmüş. Pardon, otuz dokuzdan. otuz dokuza düşmüş. Korsan Poco olabilirim şu an. Sadece kırmızı burunlu Nita'yı alamam. Şu Penny'yi de alabilirim. Başka ne alabilirim? Şunu alamam. <laughs> Bir mi indirim yaptınız? otuzdu bu. yirmi dokuza indirmişler. Aa, bu da yüz elli idi. yüz kırk dokuz yapmışlar. De indirim yapıyorlar. Aa bak bu da yüz elli idi, yüz kırk dokuz. Ya bu da yüz elli idi. Bunun mega, mega kutuyu açtım ben.
Hemen ne yapalım? Arkadaşlar, tekrardan şuradan idim gösteriyorum. Bana e, istek atabilirsiniz arkadaşlar. Ben hepsini kabul ediyorum. Karakterlerim Gale. E, diğer oyunumuzda ben nerede o? Tikle savaş topunda oynayacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.